Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Seda Bakan'ın kızı Leyla ile yepyeni tatil pozları geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Kızıyla tatilde olan Seda Bakan aktif olarak fotoğraf paylaşıyor. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.